Da e, bütün bunları ele alacağız. Barış Pehlivan da üçüncü Silivri şahitliğini bize anlatacak, neler oldu neler bitti. Ama bu bölümde bir süre daha rica ettik e, Turhan Çömez'den bizimle birlikte kalmasını. Şimdi Sayın Çömez, siz de bugün bir tweetle e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasındaki şu çağrıya ilişkin tepkinizi ortaya koydunuz, yaklaşımınızı ortaya koydunuz. Erdoğan dedi ki, kardeşim dedi, yıllardır birlikte kazanmadık mı? Evet. E şimdi de külfetine de katlanacaksınız dedi. Yıllardır birlikte nasıl kazandıysak şimdi de külfetine katlanacaksınız dedi. Turhan Çömez de şöyle bir tweet attı sayın seyirciler. AK Parti iki bin iki seçim beyannamesi der ki, krizin sorumlusu halkımız değildir. Krizin sorumlusu ülkeyi yönetenlerdir. Bu durumda külfetine biz değil siz katlanacaksınız diye e, meseleye dair pozisyonunu özetledi. Neden hatırlattınız iki bin iki seçim beyannamesini Turhan Bey? Şu anda Cumhurbaşkanı'nın hep birlikte kazandık, külfeti birlikte ödeyeceğiz sözünü nasıl karşılıyorsunuz?
Şimdi hep birlikte kazanmadık. Toplumun önemli bir kısmı yıllardan beri büyük bir sıkıntı çekti. Ben de dahil. Hepiniz öyle ya da böyle acı çektiniz. Sayın Pehlivan üç kere cezaevine girdi. Orada bulunan Hazirun da her şekilde hükümetin uygulamalarından öyle ya da böyle ızdırap çekti. Bu itibarla Sayın Erdoğan bizim hakkımız, bizim adımıza konuşma hakkına sahip değil. Kazananlar olmadı mı? Oldu. Beşli çete kazandı. Yandaş müteahhitler kazandı. A K P'yi destekleyenler kazandı. Ve onların önemli bir kısmı şu anda Londra'nın ışıltılı sokaklarında, zengin mahallelerinde büyük yatırımlar yapmış, konutlar almış, çocukları burada, aileleri burada, hayatlarının bir sonraki aşamasını planlıyorlar. O coğrafyada yine bu sıkıntıyı çeken insanlar kalacak. O topraklarda yine hakkı hakkaniyeti, bu eziyeti çeken insanlar e, karşı, e, karşılayacaklar. Ancak Sayın Erdoğan'ın dediği gibi hep beraber kazandık, sıkıntıyı da beraber e, çekeceğiz lafına ben kesinlikle katılmıyorum. Bu, bu sorunları, bu sıkıntıları ülkenin başına kim bela ettiyse faturayı da o ödemeli. Siz iç ve dış iki yüz milyar dolarlık bir e, borcu alıp altı yüz milyar dolara çıkartacaksınız. Elinizde ne var ne yoksa satacaksınız. Milletten alabildiğince vergi toplayacaksınız. Har vurup harman savuracaksınız. Ona buna peşkeş çekeceksiniz. Saçma sapan, verimsiz, neydi belirsiz ihalelerle milletin alın terini çarçur edeceksiniz. Ve bu milleti fakr-ı zaruret içerisinde yaşatacaksınız. Ondan sonra da diyeceksiniz ki beraber kazandık, beraber, beraber harcayacağız. Veya beraber kazandık, sıkıntısını beraber çekeceğiz. Hayır, öyle dava yok.
Ben yine bununla ilgili bir şey söyledim. Ee, Anadolu'da bir laf vardır. İti öldürene sürütürler derler. Veyahut da düğünde kim halay çektiyse cenazede de o ağlayacak. Şimdi bu yapılanların faturasını sandıkta ödeyecekler. Sandıktan sonra eğer hukuki olarak ödemeleri gereken fatura varsa onu da ödeyecekler. Bu itibarla millet zaten ızdırap içerisinde, zaten sıkıntı içerisinde, bıçak kemiğe dayanmış, insanların soğuktan elektriklerini yakamadığı bir coğrafyada, bir Türkiye'de, hayatını kaybeden insanların olduğu bir Türkiye'de, çocukların yataklarına aç gittiği bir Türkiye'de, sabah annelerin evlatlarını doyuramadan okula yolladığı çocukların olduğu bir ülkede hiç kimse fatura ödemek zorunda değil. Hiç kimse bu hataların faturasını ödemeyecek. Bu hataların faturasını ödeyecek olan siyaset kurumudur. Kimse bunun altında imzası olan o faturayı da o ödeyecektir. Tekrar ben Sayın Erdoğan'ın tam yirmi sene önce yola çıkarken, iktidara gelirken millete vermiş olduğu vaadi hatırlatacağım. Demişti ki o zaman Sayın Erdoğan, krizin sorumlusu halkımız değildir, krizin sorumlusu ülkeyi yönetenlerdir. El hak doğrudur. Bugünkü krizin, bugünkü sıkıntının, bugünkü derdin ve ızdırabın sorumlusu bu ülkenin başında bulunandır, gücün başında bulunandır, suyun başında bulunandır, iktidar sahipleridir. Hiç kimsenin bu sıkıntının faturasını ödemek gibi bir zorunluluğu yoktur. Bu faturayı Sayın Erdoğan başta olmak üzere tüm sorumlular yeri geldiğinde ödemek durumundadır.
Peki, e bakın çok önemli. Erdoğan'ın eski doktoru, operatör doktor Turhan Çömez, Adalet ve Kalkınma Partisi eski milletvekili. E, artık Turhan Bey o kadar uzun sürdü ki bu iktidar. İnanın hani siz bunu hatırlattığınızda biz de e, tekrar hatırlama e, şeyi buluyoruz, fırsatı buluyoruz. Bakın yirmi yıllık iktidarın sonunda e, külfetine birlikte katlanacağız diyen bir Erdoğan, Turhan Bey'in bize hatırlattığı daha yola çıkarken, yola çıkarken demeyelim de iktidara yani gelirken iki bin iki seçim beyannamesindeki şu söz. Bu sözü unutmuşa benziyor Erdoğan bu durumda. Ne diyor o zaman? Krizin sorumlusu halkımız değildir diyor. Kim diyor? Erdoğan diyor. Krizin sorumlusu ülkeyi yönetenlerdir diyor. Kim diyor? Erdoğan diyor. Bu durumda külfetine biz değil siz katlanacaksınız. Yani o dönemki siyasi erki sorgularken, e, siyasi figürleri sorgularken bu durumda külfetine biz değil siz katlanacaksınız diyor. yirmi yıl sonra ne diyor? Külfetine hep birlikte evet katlanacağız diyor. Gelinen noktanın ne olduğuna dair çok çarpıcı bir hatırlatma bu oldu. E, Turhan Çömez, çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar sunuyorum hepinize efendim. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Hakikaten nereden nereye gelindiğini çok çarpıcı bir şekilde e, aktardı bize. Evet, e, birazdan şimdi Hülya e, Kılınç'ın e, bağlantısını gerçekleştirecek arkadaşlarımız ama acaba o esnada e, değerli arkadaşlar, e, rejideki arkadaşlarımız, yönetmenimiz, editörümüz, şu bir daha bir bakabilir miyiz ya Tarkan'ın e, o nakaratına? Hepsini veremeyiz sayın seyirciler. Nihayetinde bu işlerin şey, şeyi var.
Şu anda T T olmuş durumda.
E, bir öyle mi?
Evet.
Tarkan'ın geçecek, e, geçecek şimdisinin bir nakaratını şey yapacağız sadece.
Bütün Türkiye
O kadar hakkımız olur yani bir on beş saniye falan.
şu anda sosyal medya sadece onu dinliyor.
Bir izleyelim bakalım.
Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek geldiği gibi geçecek. Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan.
Evet, geçecek geçecek nedir yankılar Barış?
Şimdi e, şey var, e, bildiğim kadarıyla e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önemli isimleri, hatta İletişim Başkanlığı'ndan bazı isimler e, Tarkan'ın bu şarkısının e, Covid'te e, istinaden yazıldığını, Covid e, yani pandeminin bir gün geçeceğine dair bir e, şarkı olduğuna dair şeyler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama aynı e, zamanda e, A K P yakınlığıyla bilinen birçok e, medyadaki birçok isim, gazeteci de Tarkan'ı hedef gösteriyor. İşte burada sen ne demek istiyorsun?
Hı hı.
Covid e, desene açık açık. Niye insan? Bakın işte ama bu hayır, bu, bu arkadaşlar bu şey bir hesap. E, fake bir hesap.
Parodi hesap mı?
Evet, parodi hesap. Doğru tweet değil bu.
Peki. Şimdi bakın Tarkan nasıl anlatmış bu şarkısını. Diyor ki bir yıl kadar önce ruh halimin çok iyi olmadığı bir dönemden geçtim. Pandemi, dünyada olup biten üzücü olaylar, insanlığın endişe verici gidişatı, doğanın yok edilişi gibi bir sürü şeyi beni çok olumsuz etkilemiş, umudumu kaybeder gibi olmuştum. O anlarda bu şarkının melodi ve sözleri içimde yankılandı. Ee, geçecek, geçecek elbet bu da geçecek, e, gör bak umudun gününü gün edecek. Hepimize iyi gelecek bir şarkı yazmalıyım dedim. Belki bu şarkı bizi biraz